Her şeyi sen biliyorsun. Hayır, ben sadece her şeyi zamanında yaptım. Sen görürsün. Ben şimdi bu saç boyalarını şampuanla değiştireceğim. Hadi sen uyu dinlen. Ben de birazdan geleceğim. Bu saçlar keşke bende olsa. Ya keşke vermeseydim o boyayı. Benden daha havalı oldu. İşte böyle kötülük yapmak hiç iyi bir şey değil. Her zaman iyiler kazanır. Bugün yatılı okulda ilk günüm. Yarın okul için hazırlanmalıyım. Önce eşyalarımı yerleştireyim. Çantamı almıştım. Kalemim burada. Kalem çok önemli. Defterim. Suluğum okula giderken götüreceğim. Ay çantamda her şeyim var. Tabletim var burada. Derslerimi bilmediğim şeyleri çalışacağım. Yine defterim var. Ay kitaplarım. Canım kitaplarım. Bir sürü hikaye kitabım var. Evet. Şöyle yer kremi de koyalım. Ne kitabım? Ha, not defterim. Şuraya not alacağım. İşte burada formam var. Formamı da şöyle kitaplarımın yanına koyayım. Kalemliğim tamamdır. Her şey hazır. Ay çok güzel yerleştirdim her şeyimi. Uf, yatılı okulun ilk günü. Aa, merhaba. Aynı odadayız galiba. Aa, evet aynı odadayız. Ben hemen eşyalarımı yerleştireyim. Aa, bana dolap vermemişler. Ben de şöyle şuraya koyarım bütün eşyalarımı. Müzik dinleyeceğim. İşte makyaj malzemelerim. Rujum. Saç spreyim. Yine saç spreyi. Evet, oyun oynamak için tabletimi de getirdim. Oyun oynamak için harika olacak kulaklığım. Burada müzik dinleyeceğim sabaha kadar. Şurada kalsın. Evet, maske yapacağım kendime. Rujum yine burada. Kırmızı rujum. Diğer renk rujum. Şimdi buraya da kıyafetlerimi asayım. Okulda en güzel ben olacağım. En güzel kıyafetlerimi giyeceğim. Tamamdır. Arkadaşım hiç okul malzemesi getirmemişsin sen. Ya yatılı okuldayız. Annem nereden görecek benim okul malzemesi getirip getirmediğimi? Ama yaptığın çok yanlış. Akşam olmak üzere. Uyuyalım da bir an önce erken kalkalım. Sabah ders var. Aa, şuna da bak. Erkenden uyudu. Şimdi çok sıkılacağım ben burada. En iyisi biraz Roblox oynayayım. Yeni harika bir karakter yaptım. Bu karakter çok güzel. Uf, ama sabah olmak üzere yatmalıyım.
Ah, ne oluyor? Alarmı iyi ki kurmuşum, yoksa geç kalacağım. Hemen alarmımı kapatayım. Gideyim arkadaşımı da uyandırayım. Arkadaşım, arkadaşım hadi sabah oldu. Derse geç kalacağız. Ay ders mi? Çok uykum var. Arkadaşım uyansana. Uyanmayacağım. Çok geç yattım. Sen git hazırlan. Ay. Ben gideyim duş alayım. Oh, şampuanı şöyle bütün vücuduma güzel güzel yedireyim. Ay suyu açmayı unuttum. Şöyle kapatayım kimse görmesin. Tamam. İşte oldu. Hemen kurulanayım güzelce. Oh mis gibi oldum. Saçlarımı tarayayım. Düzenli olmak çok önemli. Hem okulda pis pis kokmam, tertemiz olacağım. Saçlarımı da kuruttum. Ay çok güzel oldu. Aa, yerler çok ıslanmış. Hemen yerleri sileyim. İşte oldu. Arkadaşım, arkadaşım hadi uyan, bak ben duşumu da aldım. Sen geç kalacaksın. Ben asla geç kalmam. Sen kendi işine bak. Ay okul formam okul. Aa, işte buradaymış. 2 tane okul forması getirmişim. İşte tamam. Ben hazırım. Çantamı açayım. Şöyle bakayım. Hemen not almak için kalemimi ve not defterimi koyayım. Kitabım çok önemli. Tekrar bir defter, bir de susadığım zaman suluğum tamamdır. Artık okul için hazırım. Ah, erkenden geldim. Tamam, ben de şöyle şuraya oturabilirim. Çantamı hemen koyayım. Defterimi de çıkardım. Herkes şimdi defterlerini açsın. Aa, sıra arkadaşın gelmedi mi? Ha, bilmiyorum öğretmenim. Gelecekti ama neden gelmedi ben de anlamadım doğrusu. <gasps> Ah, uykumu da çok güzel almışım. Arkadaşım? Aa, yok. Saat kaç olmuş, inanmıyorum. Ders çoktan başladı. Nasıl hazırlanacağım ben şimdi? En iyisi bir an önce okula gitmek. Üstümü değiştirsem yeter. Oo, bu kıyafet bana çok yakıştı. Öğretmenim, derse gelebilir miyim? Kızım nerede kaldın? Ders neredeyse bitecek. Bu şekilde bir daha gelirsen seni sınıfta bırakırım. <gasps> Sınıfta mı bırakırsanız tamam öğretmenim, bir daha dikkat ederim. Evet, şimdi herkes kitabını açsın. Ne? Kitap mı? Öğretmenim benim kitabım yok ki. Kızım niye getirmedin, öyle boş boş gelmişsin? Üstelik formanı da giymemişsin. Aa öğretmenim özür dilerim, bir dahaki sefere giyeceğim. Hem bu koku da ne böyle? Çocuklar, sınıfta çok ağır bir koku var. Öğretmenim ben yüzümü yıkayamadım da çok geç kaldığım için. Kızım sen en iyisi bu derse girme, çık bakalım dışarıya hadi. Aa, zaten zil çaldı öğretmenim.
Tamam çocuklar, serbestsiniz. Ah, arkadaşım ben sana söyledim. Keşke benimle beraber uyansaydın. Her şeyi de sen biliyorsun. Karnım çok acıktı. Gidip bir şeyler yiyeceğim. Aa, keşke kantinden bir şeyler sandım. Burada bir kek var. Ama o benim kekim. Olabilir. Ben gördüm, ben yiyeceğim. Harikaymış. Başkasına ait şeyleri yemememen gerekiyor. Böyle olamazsın. Sen bana karışma. Ay düşürdüm. İçeyim şunu da bir güzel. Şöyle atayım. Aa, ne yapıyorsun? Çöpleri çöp kutusuna atmalısın. Bu kadar da kötü öğrenci olamazsın. Bunu mutlaka çöpe atmalıyım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oynamayı çok seviyorum. Aa, ben oynayacağım. Çekil şuradan. Beni neden ittiriyorsun? Ben de oynamak istiyorum. 1, 2, 3, 4. Aa, kendinden küçüklere daha iyi davranman lazım. Üzülme tatlım. Gel sen burada oyna. Bak bu çok güzel. Ay, aferin sana. Çok güzel oynuyorsun. Çok yorucu bir gündü. Evet, çok yorucu bir gündü. Her şeyi sen biliyorsun. Hayır, ben sadece her şeyi zamanında yaptım. Sen görürsün. Ben şimdi bu saç boyalarını şampuanla değiştireceğim. Hadi sen uyu dinlen. Ben de birazdan geleceğim. İyi geceler arkadaşım. Ay ben de bir an önceyim. Ay formamla uyumuşum. En iyisi şu yedek kıyafetimi giyeyim. Evet, bütün ter kokusu gitti. Gideyim bir an önce yıkanayım. İşte. Ay bu şampuan da çok garip kokuyor. Hı, tamam, işte gayet güzel oldum. Şöyle kurulandım da bir güzel. Ama benim karnım acıktı, hemen kahvaltı yapmalıyım. En iyi öğün kahvaltıdır. Tabağımı şöyle alayım. Ne yesem? Patates püresini çok severim. Çok güzel gitti. Portakal suyumu da içeyim güzelce. Çok güzel portakal suyu. Artık okula gitmek için hazırım. Arkadaşım, arkadaşım uyan. Hadi geç kalacaksın yine. Uf, sen bana karışamazsın. Hadi kendi işine bak. Ha, peki öyle olsun. Ah, uyandım. Ne yapsam acaba? Ah, yüzüme birazcık maske yapayım. Bu pati maskesi çok güzel oldu. Çok yakıştı bana. Herkes çok beğenecek. Herkes beni çok sevecek.
Günaydın Sudenaz. Günaydın Mert. Oh, inanmıyorum, saçların ne kadar güzel olmuş. Aa, saçlarımda ne var ki? Gerçekten de saçların çok harika. Bakayım. İnanmıyorum, çok güzel saçlarım var. Bu saçlar keşke bende olsa. Günaydın arkadaşlar. Neden bu kadar mutlusunuz? Baksana arkadaşımızın saç rengi ne kadar güzel. Ne? Güzel mi? Çok mu yakışmış? İnanmıyorum. Ya, keşke vermeseydim o boyayı. Benden daha havalı oldu. İşte böyle kötülük yapmak hiç iyi bir şey değil. Her zaman iyiler kazanır. Arkadaşlar, umarım yapmış olduğum bu Avatar World iyi öğrenci, kötü öğrenci videosunu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, emoji göndermeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.